Hayırlı işler diyorum.
Ya
Kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz?
Allah akıl fikir versin. Allah akıl fikir versin.
Hayırdır? Hayırdır?
Allah akıl fikir versin. Seni davar çobanı tutan olmazdı. Davar çobanı.
Olur mu ya? Ne diyorsun ya?
Seni AK Parti'de şey itibar kazandı. Hani AK Parti'nin karşısına geçince kime hizmet edecek?
Ben bak ben ben üç nesildir ticaret yapan bir ailenin çocuğuyum.
Kime hizmet edecek?
Olur mu öyle bir şey ya?
Ha ama sen anca çarşaf satmayı bilin.
Ne demek yani? E tamam.
Çar, git çarşafını sat.
E memleketi yönetmedik mi yıllarca?
Ha, ne bilir kim?
Ekonomiyi yönetmemiş.
Tayyip'in yönünde bizim oyumuzla yönetsin.
E hadi yönetsin. Niye yapamıyor?
Ha, ne, nasıl yapamıyor?
Şimdi niye yapamıyor?
Sen ne mi yapacaksın?
Her şey iyi mi şu anda?
Ha, ha, çok çok iyi.
Ha, her şey çok iyi ya.
Çok çok iyi. Çok çok iyi.
E bir soralım şu alışveriş edenlere ya.
Ha, çok çok iyi. Biz biz sizden bak senden, Meral'dan anladım.
Ha, ekonomi çok iyi, her şey iyi öyle mi? Ha?
Kılıçdaroğlu'ndan kurtulduğun zaman bu Türkiye kurtulur. Bak senden, Kılıçdaroğlu'ndan, Meral'dan.
E düzelsin hadi. Biz ne yapıyoruz?
Ha, ha, siz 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 ha, siz hendek vurmaya çalışıyorsunuz giden arabaya.
Bütün yönetim Tayyip'in elinde ya. Biz ne yapıyoruz?
Size oy mu verecek millet?
Biz ne yapıyoruz? Kendi arabayı deviriyor ya.
Ha, sen, sen arabayı sen devirdin.
Biz ne yapıyoruz?
Sen AK Parti'de itibar kazandın.
Olur mu öyle bir şey canım?
Sen davar çobanı tutan olmazdı. Kim bilirdi seni?
Öyle şeyler söyleme. Herkes tanıyordu, herkes tanıyordu. Hiç.
Hayır, kimseyi engellemiyorum ben.
Bak biz misafir geldik buraya.
Herkesin konuşma hakkı var. Gel misafir. Ben de misafirim.
Tamam bir dakika. Saygı gösterin.
Siz Sayın Kılıçdaroğlu'na payanda mı olacaksınız kendi başınıza mı? Tek soru tek cevap.
Biz şu anda kendi başımıza yürüyoruz.
O şu anda değil, o seçimde.
İleride ne olacağını bir kararımız yok.
O olmaz. Şimdi vermeniz ama belli.
Bir kararımız yok.
Çarşambanın geleceği salıdan belli olur. Bugün salı, yarın çarşamba. Başkanım.
Olur mu canım? Salı, çarşamba o Allah'ın emri olduğu için öyle.
Olur. Ama şimdi bak ben emekliyim, her gün televizyon dinleyeyim.
O Allah'ın emri olduğu için salıdan sonra çarşamba geliyor yani.
Ben sizi eskiyi de dinlerdim, rahatlardım eskiden ama şimdi değil.
He.
Şimdi açık konuşayım, kızayım size. Niye diye.
Hı.
Yani buradan ayrılıp da şu sürüden ayrılanı kurt derler bizim köylerde.
Niye yapmamış madem ki? Şimdi gelmiş de yapacak.
Önce önce çalıştın, iyiydi, şimdi bir kötü oldu. Ne oldu? Tayyip Erdoğan.
E şimdi kötü oldu tabii. Görmüyorsun memleket halini.
E, hayır hiç de kötü değil. O zaman sen de kötüsün öyleyse.
E fiyatları görmüyor musun ya? Fiyatları görmüyor musun ya?
Öyleyse sen de kötüydün.
Niye ben kötüyüm? Bizim aramızda iyiydi her şey.
Tabii. Hayır asla. Nankör olmayın.
Biz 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 bu ülkeye sadıkız.
Nankör olmayın. Seni bu hale getiren Tayyip Erdoğan.
Olur mu ya? Ben Ali Babacan'dım ya.
Tayyip Erdoğan. Hayır, hayır asla.
Olur mu ya? Olur mu?
Ama sen nankör olma.
Nankör değil. Biz bu memlekete sadıkız.
Nankörsün, nankörsün. Hayır.
Hayır. Nankör olanlar başkaları.
Konuşmalarından çok nankörsün.
Hayır.
Seni bu hale getiren Tayyip Erdoğan.
Hayır, ben Ali Babacan'ım. Biraz daha hızlanalım. Öyle bir şey yok şu anda.
Diyorum. Ama bak seçimlerde göreceğiz. Öyle bir şey yok tabii ama seçimlerde göreceğiz yani.
Bakarız seçimlerde ne olur bakarız. Şu anda öyle bir şey yok yani. Çalışıyor.
Ahmet Davutoğlu'yla siz bölerek e, bu bu memleketi bu memleketi mağdur edemezsiniz.
Bu Onun için çalışıyoruz.
Eğer ki on beş Temmuz'da on beş Temmuz'da on beş Temmuz'da eğer ki Tayyip Erdoğan dışarıya sokaklara çıkmasaydı aynen şey gibi olacaktı.
Bak biz hazırlanmazsak asıl o zaman memleket mağdur olacak ya.
Afganistan gibi olacaktı.
Sevgi çok farklı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.